Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve billahi tevfik vel isti'ane. Dualar ile Arapça öğreniyorum 3. Allahümme inni e'uzu bike min azabil kabri ve min azabin nari ve min fitnetil mahya vel memati ve min fitnetil mesihid deccal. İlk aşamada bu okumuş olduğumuz metnin ne anlama geldiğini izah edeceğiz. Daha doğrusu bu metin nedir? Hadis midir, ayet midir? Yoksa büyüklerimizin sözlerinden bir söz müdür? İnşallah da bunun izahını yapacağız. Nerede okunduğunu, ne zaman okunduğunu izah yapacağız. Bunun önemine vurgu yapacağız. Ondan sonra ise kırık mana, toplu mana verip sarf ve nahvi yönlerini inşallah Teala ele almaya çalışacağız. İlk aşamada şunun izahını yapalım. Bu hadis-i şerifte zikir olunan bir duadır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dört şeyden sığınılması lazım gerektiğini zikretmiştir. Ve buyurmuştur ki kabir azabından, cehennem ateşinden, hayatın ve ölümün fitnesinden ve deccalden. Bu ise sahihaynde zikredilmiştir. Sahihaynde zikredilmesi şu manaya gelmiş oluyor. Hem İmam Buhari Hazretleri hem de İmam Müslim Hazretleri bu hadisi ravileriyle beraber zikretmişlerdir. Çok kuvvetli bir hadistir ve çok ehemmiyetli bir hadistir. İki sahihaynde hem mesela şu şekilde geçmiştir. İkinci satırda ve min azabil nari, keza aynı şekilde ve min azabi cehennem. Bu lafız da bu şekilde de vuku bulmuştur. Aynı şekilde dördüncü satırda ve min fitnetil mesih deccal olarak vuku bulduğu gibi cehennem olarak geldiği kısımda burada ise ve min şerri fitnetil mesih deccal olarak gelmiştir. Yani bu şekilde rivayet olunuyor. İki tane rivayetimiz var. Bir rivayetimizde min azabin nari, ikinci rivayette ise ve min azabi cehennem olarak geçiyor. Ve min azabi cehennem olarak geçen rivayette ise dördüncü satırımızda ise ve min şerri fitneti mesihi deccal olarak geçmektedir. Şimdi bu hadis o kadar ehemmiyetli bir hadistir ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dört şeye vurgu yapıyor. Ve sahabe Efendimiz radıyallahu anhum bunu okumayı terk etmemişler. Çünkü o kadar ehemmiyetlidir ki Ve bazı rivayetlerde zikredilirken bu hadis-i şerif Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri emir buyurmuştur. Dört şeyden Allah'a sığının diye. Açık bir şekilde orada emir vardır. Buna dayanarak bazı alimlerimiz demişlerdir ki vaciptir bunu okumak. Bazı alimlerimiz demişlerdir ki mustahaptır bunu okumak diye. Bu çok ehemmiyetli bir duadır. Bu sebepten dolayı da İnşallah Teala biz bu duanın izahını yapacağız. Ondan sonra temennimiz odur ki hepimizin bunu ezberlemesi ve okunacak yerde okunulmasıdır. Şimdi bu nerede okuyoruz? Onun bir izahını yapalım. Namazlarımızda selam vermeden önce Rabbena dualarını okuduktan sonra bunu okuyoruz. Ondan sonra Rabbimizin izniyle selam veriyoruz. Ezberleyemedik, orada okuyamıyoruz. En azından bir kağıda not alırsınız. Ya daha da basiti, telefonunuzla resmini çekersiniz. Ve namazlardan sonra bunu okursunuz. Çok ehemmiyetli bir duadır. Rabbimin izniyle bunu terk etmeyelim inşallah Teala. Kısa bir izah yapayım dedim. İzahı fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü bayağı bir mevzusu var bu durumun. Çok zikredilen bir hadistir bu. Çok ehemmiyetli bir hadistir. Çok incelikleri vardır. Onun hepsini tafsilatını inmek istemiyorum. Çünkü bu serimizde dualar ile Arapça öğreniyorum olduğu için bilhassa sarf ve nahiv kaidelerini inşallah o da şimdi ele alacağız. İlk aşamada kırık mana veriyoruz. Ondan sonra toplu mana veriyoruz. Ondan sonra izahına geçiyoruz. Allahümme, ey Allah'ım, inni muhakkak ki ben e'uzu sığınıyorum. Kime sığınıyorum? Bir kez sana sığınıyorum. Neyden sığınıyorum? Min azabil kabri. Kabir azabından sana sığınıyorum. Ve başka neyden sığınıyorum? Ve min azabin nari. Ve cehennem ateşinden sana sığınıyorum. Ve min fitnetil mehya vel memati. Hem hayatın hem de ölümün fitnesinden sana sığınıyorum. Ve min fitneti mesihi deccal. Hem de Deccal'in fitnesinden sana sığınıyorum. Şimdi Allahümme, bunun izahlarını önceki derslerimizde de yapmıştık. Kısa bir şekilde özetleyelim. Allahümme, burada iki tane görüş var. Bunun aslı birinci görüş, bunun aslı ya Allahu demişlerdir. Ve çok kullanımdan dolayı oradaki ya'yı hazfetmişlerdir kolaylık amaçlı. İki tane harf hazfedildiği için iki tane mim de getirilmiştir. Sonuna ilave edilmiştir. Allahümme olmuştur. Ya da Allahu umme'dir. Yani ummena bil hayr manasında, iksitne bil hayr manasında zikredilmiştir. Ve çok telaffuzdan dolayı çok zikredildiği için hafiflik amaçlı Allahu umme'deki oradaki hemze hazıf edilmiştir ve Allahümme şekline kavuşmuştur.
Bu iki tane şekilde vuku bulmaktadır. İnni muhakkak ki ben manasında. Burada zaten biliyorsunuz inni harfu min hurufil müşebbede bil fi'lidir. Ye ise mahallen mensup muttasıl bir zamir olarak gelmiştir. İnni kelimesine. İnni kelimesi ise inne, inne ondan sonra enne, bunlar altı tane var. İnne, enne, lakinne, leale, leyte ve keenne. Bu altı tanesi harfun min huruful müşebbede bil fi'lidir. Fiile benzeyen harflerdendir. Şimdi bunlar harftir ama fiile benziyorlar. Hangi yönden? Birkaç tanesini zikredelim. Bir, mana itibariyle inne de mesela tevkit manası vardır. Ondan sonra ene de tahkik manası vardır. Ondan sonra lakine de mesela istidrak manası vardır. Keenne de teşbih manası vardır. Leyte ve lealle'de, leyte de temenni, lealle'de ise teracci manası vardır. Ümit manaları vardır. Böyle manalar tekabül etmektedirler. Bu sebepten dolayı fiile benzerler. Üç harfli olma hasebiyle ve birkaç tane daha sebebi vardır. Hepsini inşallah burada zikir etmeyelim. Ve burada ise Y harfinin muttasıl bir zamirin bitişmesi ile bizler bunu inni şeklinde okuyoruz ve inna şeklinde okumuyoruz. Y'den dolayıdır. Bu da inşallah o da aklımızda bulunsun. İnni muhakkak ki ben ne yapıyorum? E'uzu. E'uzu kelimesi fiil mazisi azadır. Fiil muzaresi ye'uzudur. Bunun mastarı ise avzen şeklinde gelmesi geliyor ve iyazen şeklinde mastarları gelmektedir. Mastarı gelmektedir. Aynı kâle yekulu şeklinde geldiği gibi. Kâle yekulu dediğimizde ise yekulu nasıl neydi? Yakvuluydu. Buna da aynı şekilde e'vuzu şeklinde gelir. Vav harekeli, makabl sahih ve sakin bir harf. Vav'un harekesini makabline veriyoruz ve e'uzu haletine kavuşmuş oluyoruz. Ben sığınıyorum manasında kime? Bike sana sığınıyorum manasında. Şimdi burada önemli olan bir hususu zikredelim inşallah Teala. Normalde direkt sarf üzerinden gidip sonra nahiv üzerine dönüş yapıyorduk da o fazla hoş olmuyor. Belli yerlerde nahiv kaidelerini zikredelim. Ondan sonra toparlarken bütün kaideleri, irabını inşallah Teala eksiklerimizi orada söyleriz. Eksik kalan kısımları söyleriz. Burada şimdi B harfini gördük. Şunu unutmayalım ki B harfi, daha doğrusu harfi celler. İmam Birgivi Hazretleri Avamir Birgivi kitabında 20 tanesini zikretmiştir. Demiştir ki bir tanesi için Ukayl'ın kabilesine aittir ve bir tanesi ise Onun belli şartlar altında vuku buluyor. Yani 18 tanesi tam olduğunu söyleyebiliriz. Bir tanesi 19.sü bir kabileye göre, 20.sinde ise duruma göre değişkenlik sağlayan mevzusu vardır. Şimdi alimlerimiz bu 18 tane harfi cere bilhassa İmam Birgivi Hazretleri'nin 20 buyurmasıyla beraber bu 20 harfi cerin manalarının olduğunu söylemişlerdir. Ama şöyle bir durum söz konusu. Harflerin kendisinde mana yoktur. Bunu unutmuyoruz. Oradaki alimlerimizin kastı şudur. Harfler geldikten sonra kendisinden sonra gelen kelimede mana zuhur eder. Bu aklımızda bulunsun. Mesela min harfi cerinde bir mana yok. Min harfi ceri bir isme izafe edildiğinde, yani minel beyt olarak geldiğinde o min harfinin manası beyt kelimesi üzerine zuhur etmektedir. Çünkü harflerde kendilerinde, kendi haddi zatlarında mana olmadığı için. O zaman burada B harfinde nasıl bir mana zuhur ediyor kendisinden sonra gelen kelimede? Tam tamına şöyle izah edelim. İmam Cürcani Hazretleri Avamil Cürcani kitabında 8 tane manasını zikretmiştir. Onlara birkaç tane örnek verelim. Mesela ilsaklık için gelir, ondan sonra taadiyet için gelir, zarfiyet için gelir, ziyade için gelir, kasem için gelir, istiane olarak gelir, musahabe olarak gelebilir. Bu gibi manalar vardır. Bir de mukabele manası var. Tam tamına 8 tane. Bu 8 tanesini İmam Cürcani Hazretleri kendi Avamili Cürcani kitabına zikir etmiştir. İbn-i Hişam Hazretleri ise B harfi ceri için 14 tane manasının olduğunu söylemiştir. Ve diğer kitaplara baktığımızda ise, yani müteahhir alimlerimizin kitaplarına baktığımızda ise 18 tane manası dahil zikir edilmiştir B harfi ceri için. İmam Sibeveyh ise bu B harfi ceri için şunu buyurmuştur. Demiştir ki bunun asli manası nedir? İlsaklık içindir. Ve diğer bütün manaları onun fer'ileridir diye zikretmiştir. Neden bu kanaata varmıştır? Çünkü en sık ilsaklık için geldiğini söylemiştir İmam Sibeveyh. Malumunuzdur ki İmam Sibeveyh çok büyük alimdir bu konularda. İbn-i Hişam'dan Nahiv ilminin babasıdır. Bu sebepten dolayı onların kitaplarına baktığımızda bu gibi izahları buluyoruz ve bu gibi izahları bulduğumuzda onları kendimize kaide olarak benimsiyoruz. Şimdi bunun manalarını söyledik. Ve B bir harfi cer geldiğinde bu cer ve mecrur olur ve kendisi müteallik olur. Her harfi cerler müteallik olurlar. Bunu unutmayalım. 4 tanesi istisna. Ona şimdi girmeyeceğiz inşallah. Teala. 4 tanesi istisna. Her daim harfi cerlerimiz müteallik olurlar. Müteallik olduklarına ne ile müteallik olurlar? Burada ise şöyle bir durum söz konusudur. Eğer ki harfi cerlerimiz Sıfat olarak gelirlerse, hal olarak gelirlerse, haber olarak gelirlerse Basralıların görüşüne göre fiil ile müteallik olurlar. Kufelilerin görüşüne göre ise ismi fail ile müteallik olurlar. Sıla cümlesinde ise bu durum sıla cümlesinde vuku buluyorsa eğer orada mutlak bir şekilde ittifak edilmiştir ki fiil ile müteallik olurlar. Çünkü sile bir cümle olmak zorunda. Fiil fail ile beraber nedir? Cümledir. İsmi fail ise fail ile beraber cümle değildir. Müfrettir. Üç konum haricinde. Bir, eğer ki damir-i şana tefsir mahiyetinde gelirse. İki, ismi failin başındaki elif lam sıle olarak gelirse. Üçüncüsü nefi ya da istifham kendisinin başında vuku bulursa. Konuyu toparlayalım. Eğer ki bizim bu harfi cerlerimiz sıle cümlesinde vuku bulursa o zaman ittifaken müteallik olmaları fiiledir. Bu aklımızda inşallah Teala bulunsun. Bu ehemmiyetli bir kaydedir. Ve burada baktığımızda ise bir harfi cerimiz var. Ki ise mahallen mecrur. Car ve mecrur mütealliktir. E'uzuya, e'uzu müteallaktır. Ke tek başına, mecrur kısmı tek başına, mahallen mensup, mef'ulun bih gayri sarihtir. Çünkü aklımızda bulunsun, zarfu lagıvlarda ki daha doğrusu mecrur kısmımız yalnız başına şey olur. Mahallen mensup mef'ulun bih gayri sarih olmaktadır. Biz burada b'nin manalarını söyledik. Buradaki b'nin hangi manası vardır? İstiane manası vardır. Yani takdirini şöyle yapabiliriz. Allahümme inni e'uzu musta'inen bike manasında yapabiliriz. İstiane manası verdiğimizde. Sonra diyoruz ki min harfi cerine geldiğimizde İmam Cürcani Hazretleri min harfi cerinin dört tane manasını zikretmiştir. Li ibtida ile gayeti, ondan sonra tebi'iyet için gelir, tebyin için gelir ve ziyade olarak geldiğini zikretmiştir. Ve şunu unutmayalım. Bizler o Cürcani kitabında şöyle bir cümle okumuştuk. Demişti ki li ibtidaya gayeti sirtu minel basrati ilel kufeti, bir gayenin başlangıcı için. Ve burada min harfi cerini kullanmıştı. Ondan sonra ise ile harfi cerini getirip aynı cümlede intihal gaye demişti. Bakın sirtu minel basrati, Basra'dan, gayem Basra'dan başlıyor, ilel kufeti, Kufe'ye kadar. O Kufe ise gayemin, amacımın sonucu manasında.
Şimdi o zaman mana itibariyle şu durum ortaya çıkıyor. Ben bir şeyin iptidasını yaptığımda, bir şeye başladığımda onun da her daim sonu vuku bulması lazım gerekiyor. Hatta şurayı şu şekilde çizebiliriz. Ben burada bir şeye başlıyorum. O zaman bunda bir son olması lazım gerekiyor. O zaman deriz ki mesela iptidai gaye ya, buraya min kullandık. Buraya da ile kullanmak zorundayız gibi düşünebiliriz her daim. Ve şöyle bir mana ortaya çıkıyor o zaman. Her mini kullandığımda ila ile mi kullanmam lazım gerekiyor? Bu mana ortaya çıkıyor. Ya da eğer ki mini ila ile kullanmazsam o zaman hiçbir zaman iptidaiye ifade etmiyorum. Bu mana mı ortaya çıkıyor? Hayır, bu ikisi değildir. Bu min li iptidai gaye içindir. Bazı yerlerde burada olduğu gibi ve birçok yerlerde ilasiz de kullanılır. Yani liptidai gaye içindir ama ilasiz kullanılmıştır. Bu durumda söz konusu olmakta ve çok sık da bu olur yani. Yani şunu demek istiyorum. İlla iptidai gaye ifade ettiği zaman ila ile gelmek zorunda değildir. Bunu kastetmeye çalışıyorum. İptidai gaye olur ama ve lakin intiha ettiği yer zikredilmez. Bu çok sık Arap kelamında vuku bulmaktadır. Burada da o şekildedir. Nedir? Li gaye manasındadır. Azabi kelimesi ise min cerdir, azabi mecrurdur. Cer ve mecrur mütealliktir. E'uzuya, e'uz keza müteallaktır. Azabi ise mahallen mensup, mef'ulun bih gayri sarihtir. Muzaftır. El kabri ise muzafın ileyhtir. Şimdi izafetler iki kısma ayrılmaktadır. Maneviye ve lafziye olmak üzere kurallarını iminen zikredeyim. Burada izafi maneviye söz konusu olmuştur. İzafi zarfiye söz konusu olmuştur. Yani min azabi fil kabr manasında bir takdir söz konusu olmuştur. Şöyle bir bilgi daha vereyim. Baktığımızda iki tane harfi cer peş peşe gelmiş. Peş peşe diyorum, arada bir fasıla vardı ama bir harfi cer geliyor. Ondan sonra bir harfi cer daha vuku bulmaktadır. Ve bunlar ikisi de aynı kelimeye müteallik olmuşlardır. Burada bir sorun var mı? Hayır, sorun yok. Çünkü harfi cerler farklı olduğu için. Bu bir. İkincisi, varsayım yapalım. Burada min olsa, burada da min olsa ikisi de aynı fiile müteallik olurlar mı? Olmazlar. Ancak ve ancak farklı manaya tekabül ediyorlarsa olabilirler. Mesela diyelim ki e'uz yazıyor burada. Sonra min var. İki tane min arka arkaya gelmiş. Birinci min li iptal gayi olursa, ikincisi de mesela ziyade olarak gelirse, ziyade olduğu müteallik olmaz da, o zaman şöyle yapalım. Teb'id olarak gelirse mesela. O zaman caizdir e'uzuya müteallik olması. Yani aynı manada atıf harfi olmaksızın aynı harfi cer bir fiile müteallik olmazlar. Tekrar ediyorum. Aynı manada olan iki harfi cer Ve aynı harfi celler aynı fiile müteallik olmazlar. Hatta şöyle şurayı izah edelim. Şurada bir tane fiilimiz var. Diyelim ki burada min harfi ceri gelmiş. Sonra bir daha min harfi ceri gelmiş. Bakın aynı olması lazım gerekiyor. Bu ikisi de aynı fiile müteallik olmazlar. Eğer ikisi de li iptal gaye için olursa ya da ikisi de tebyin için olursa aynı fiile müteallik olmazlar. Bu caiz değil. Ancak ve ancak arada bir atıf harfi vuku bulursa, atıf harfiyle atf edilirse o caiz olurlar. Başka türlü olmazlar. Ama ve lakin Arap kelamında biz bunu görüyoruz. Aynı harfi cer geliyor ve baktığımızda müteallik aynı yere. Yani aynı yere müteallik oluyorlar. O zaman bunu nasıl anlayacağız? O zaman şunu unutmayalım ki bir tanesi farklı bir manaya tekabül ediyordur. Diğeri farklı bir manaya tekabül ediyordur. Mesela birincisi bir iptal gaye içindir. İkincisi tebyin içindir, teb'id içindir, sebebiyettir. İlâ ahirih. Bu şekilde vuku bulmaktadır. Bu inşallah Teala aklımızda bulunsun. Dedik ki Allahumma inni a'udhu bike min azabil kabri diye zikrettik. İnşallah tabi de nahvi kaideleri ise inşallah zikredelim. Yani inni, buradaki inne harfu min hurufil müşebbede bil fi'li, oradaki mahalle mensup ismidir. E'uzu fiili muzari binai malum, faili müster mahallen merfu enedir. Ama vücubendir bu. Dört yerde vücuben müstetir olur. Zamirler iki kısma ayrılırlar. Müstetir ve bariz olmak üzere. Müstetirler ise iki kısma ayrılırlar. Vacip, gizli olması vacip olanlar, gizli olması caiz olanlar diye. Dört yerde gizli olması vaciptir. Hangileridir? E'uzu, ne'uzu, e'uzu, ef'alu, nef'alu, tef'alu ve if'al olmak üzere. Yani e'uzu, ne'uzu, te'uzu ve buradaki baktığımızda ise uz şeklinde geldiği yerlerde. Yani uz, yani kulle dediğimiz gibi aynı şekilde. Bu dört yerde ne olurlar? Müstetir olmaları vaciptir. Aklımızda inşallah Teala bulunsun. Zaten bir kere söyledik, müteallik buraya oluyor. Min azab müteallik de buraya oluyor. Sonra e'uzu fiil cümlesi failiyle beraber inneye nedir? Mahallen merfu haber olmuştur. Bir görüşe göre fiil failiyle beraber cümledir. İkinci bir görüşe göre fiil faili ve mecazi zarflarıyla beraber bir cümledir. Bu inşallah aklımızda bulunsun. Bunu niçin zikrediyorum? Bunun ehemmiyetini de söyleyeyim. Varsayım yapalım. Burada bir mevsule vuku buldu. Şimdi mevsulenin sılesi sadece bu mu? Yoksa bunlara dahil mi işin içine? Bir görüşe göre mevsulemizin sılesi fiil failiyle yeterli. Bu kadar.
İkinci bir görüşe göre ise hepsini sile olarak alıyorlar. Yani ilk görüşte dedik ya sadece bu sile oluyor diye. Burada ama zaten cer ve mecrur müteallik buna mütealliktir yani. Yani oze mütealliktir. Ayrı değildir. Ama fiil faille beraber cümle olduğu için demişlerdir ki evuzuyu direkt sile olarak alırsın. Bir kere cer ve mecrur müteallik evuzu dersin. İlâhi devam edersin. İkinci görüşte ise diyor ki hem fiil hem fail hem de mecazi zarflar hep beraber bir cümledir diye zikrediyor. Durum yine değişmiyor. Sadece görüş farklılığı var. Orada ne cümledir ne cümle değildir diye bunu ele alınmıştır. Değişen bir şey yoktur. Vav atıftır. Buna inşallah geleceğiz. Min azabin nari. Min harfi cerdir. Aynı makablinde olduğu gibi li iptal gayedir. Bakın atıf harfiyle gelmiş. Çünkü yine müteallik e'uzudur. Eğer burada atıf harfi olmasaydı o zaman diyecektik ki ya e'uzuya müteallik değildir. Eğer ki e'uzuya müteallikse li iptal gaye değildir diyecektik. Arasındaki fark budur. Bu önemli bir mevzudur. Şu Arap kelamında geçiyor. Bu kaydı bilinmezse o gibi cümlelere tam mana verilemiyor. Ama bu kaydı bilindiğinde insan hemen aklı öbür tarafa gidiyor. Yani ikinci kısma düşünüyorsun. Diyorsun ki o zaman burada özel bir durum var. Bu cümleyi tafsilatlı bir şekilde ele almam lazım gerekiyor. Bu önemlidir. Min cer, azabı mecrur cer ve mecrur mütealliktir. E'uzuya e'uzu müteallaktır. Azabı ise mahallen mensup mef'ulün bih gayri sarihtir. Azab muzaftır. Ennari muzafın ileyhtir. Ve ise burada nedir? İzafeyi zarfiye söz konusu olmuş. Min azabi finnar manasında zikir edilmiştir. Özür dilerim. Ve üçüncüsüne geçtiğimizde ise ve min fitneti mahya vel memat şeklinde gelir. Hepsinin atıfını teker teker sonra söyleyeceğim. Min cerdir, el fitneti mecrur cer ve mecrur mütealliktir. E'uzuya yine atıf harfimiz var. Onun için caizdir. Ondan sonra fitneti mahalle mensup mef'ulü bih gayri sarihtir, muzaftır. Mahya muzafın eleyhtir. Vav atıf, memati ma'tuf, mahya ise ma'tufun aleyhtir. Keza burada izafi zarfiye söz konusu olmuştur. Dördüncü satıra geçiyoruz. Yine aynı irab burada geçerlidir. Lakin buradaki iraplama nasıl olacak? Onu inşallah da izahını yapalım. Şimdi hızlı bir şekilde makabisinin irabını yapalım. Min cerdir, fitneti mecrur cer ve mecrur müteallik e'uzuye, e'uzu müteallaktır. Fitneti mahallen mensup mef'ulün bih gayri sahihtir. Fitne muzaftır. El mesiha ise, mezih dedim özür dilerim. El mesiha ise muzafın ileyhtir. Buraya kadar bir sorun yok. Hepsi aynı. Değişen bir şey yok. Buradaki izafe ise izafi lamiyedir. Yani Mesih'e ait olan fitne. Şimdi bu deccal kelimesinde. Burada deccal kelimesi declun kelimesinden gelmektedir. Declun kelimesinin manası ise kandıran, yalan söyleyen, düzenbazlıklar yapan bu gibi manalar tekabül eder.
Bu Deccal kelimesi ise nedir? Mübalağa vezinlerindendir. Aynı Nassarun gibi bakın Deccalun şekline gelir. Ve çokça yalan söyleyen, çokça kandıran, çokça böyle oyunbazlıklar yapan manasına gelmektedir. Ama genel manası çok yalan söyleyendir. Kezzab diye zikrederiz. Yani declun kelimesinin mübalağa ismi failidir. Çokça yalan söyleyen manasına tekabül ediyor. Bu şekilde aldığımızda, çokça yalan söyleyen olarak aldığımızda Mesih'e sıfat yaparız. Bu bir. Ama bu kelime alem olmuş. Değil mi? Ahir zamanda Deccal çıkacak. Bakın Deccal çıkacak diyoruz. Özel bir isim haline kavuşmuş artık. Ve bu gibi özel isim olarak ele aldığımızda bundan bedel de yapabiliriz. Bu inşallah bu iki durum inşallah Teala aklımızda bulunsun. Atıfları söyleyelim. Vav atıf min azabin nari ma'tuf min azabil kabri ma'tufun aleyh. Vav atıf min fitnetil mahya vel memati. Burada iki tane görüş var. İstersek yakın olana atfederiz, istersek başa atfederiz. Yani min azabil kabri atfederiz. İkisi caiz. Ve vav atıf min fitneti mesih deccal matuf. Aynı burada olduğu gibi buradaki de hüküm de aynı şekilde keza o boyuttan geçerlidir. Son olarak da tekrar kırık mana, toplu mana verip inşallah o dersimizi bitirelim. Allahümme, ey Allah'ım, inni muhakkak ki ben e'uzu sığınıyorum. Kime sığınıyorum? Bir kez sana sığınıyorum. Neyden sığınıyorum? Min azabil kabri, kabir azabından. Allah'ım kabir azabından sana sığınıyorum. Ve başka neyden? Ve min azabin nari, ve cehennem ateşinden sana sığınıyorum. Başka neyden? Ve min fitnetil mahya vel memati, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınıyorum. Dördüncü olarak da ve min fitneti mesih deccal, ve deccalin, Mesih olan deccalin fitnesinden sana sığınıyorum. Toparladığımızda Allah'ım kabir azabından, cehennem ateşinden, hayatın ve ölümün fitnesinden, Mesih Deccal'in fitnesinden Ya Rabbi sana sığınıyorum. Bugünkü dersimizde inşallah Teala buraya kadar. Şunu da izahını yapalım. Belli mevzular var burada. Çok dakik mevzular var. Dersimiz çok da uzun olmaması adına o konuları izah etmedik. Hangi konu mesela? Mesih kelimesi. Rabbim izin verirse ileriki zamanlarda bu Mesih kelimesiyle alakalı özel bir ders yapacağız. Özel bir video çekeceğiz. Orada bunun tafsilatına ineceğiz. Onun için bu dersimizde tafsilatına inmedik. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.